Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, B D Forever Simulator oynuyoruz. Kısaca B D F S. Ve arkadaşlar e, e, bir e, buradaki silahların yerlerini göstereceğim. İlk baştaki burada. Arkadaşlar buna basıyorsunuz. Böyle bir şey. Bomba gibi. Bomba gibi. Ondan sonra diğer silahımıza geçelim, geçelim arkadaşlar. Diğer silah da burada. Tüfek. Şimdi diğerine geçeceğiz. Burada. <clears throat> A W P. Öyle. Arkadaşlar hem silahları hem de itemleri göster göstereceğim. Yani çok bir item yok ama silahlarda da çok yok. Silah da çok yok arkadaşlar. Hı hı. Arkadaşlar, arkadaşlar burada şey var. Hmm, bıçak var. Gördüğünüz gibi şöyle havalı bir bıçak. Ondan sonra burada da A W P var. iki bin on dokuz A W P. A W P <laughs> tamam mı? Bir dakika. Burada mı? Tamam. Böyle A W P var. Kendini öldür öldürecek arkadaşlar. Deneyelim. O bende de bak. Bende de çok tehlikeli bir alet var bak. Bende de var ama. Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan inelim. Ölmemek için kısa yoldan inmeyi <laughs> tercih edeceğim arkadaşlar. Yoksa geri doğmak sıkıntı oluyor. Do- doğamıyoruz zaten arkadaşlar. Şuradan. Şimdi onu nasıl yapacağız? Bismillah.
Ah. Hadi be. Ya. Şimdi sırası değil ki ya. Ya araba falan geçecek. Arkadaşlar. Ya ne yapacağım arkadaşlar ben? Dur şu araba geçsin. İki araba da geçince geçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Şimdi oraya geçeceğim. Buradan araba geçmiyor zaten. Ama geçebilir. Ben gene de korkuyorum. Hı. İnşallah sopalı falan yoktur arkadaşlar. İtemlere de göstereceğim. Arka, arkadaşlar bildiğime göre bu kadar silah vardı. Daha var. Ben göstereceğim. Şunu bir alayım. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Ya, aldım mı? Şunun yerine. Arkadaşlar şimdi diğerlerine geçe- geçeceğiz. Buraları atlayabilirsiniz. Yani benim o, o şey kısmını. Neyse. Arkadaşlar burada. Burada. Ya inşallah yanlış gitmiyorumdur. Ki a. Arkadaşlar burada da yemek kutusu var. Alamıyoruz. Neredeyiz o yer ya? Bura galiba. Evet, evet arkadaşlar burada böyle bir şey var ama ben almayacağım. <laughs> yüz seksen T L var ama. Ondan sonra başka ne vardı ya, ben de hatırlamıyorum. Tüfek, bıçak, A W P, oyuncu destroyer. Game Pass'tekilerle de alacağım arkadaşlar. İkinci bölümde Game Pass. Game Pass alacağım ikinci bölümde. Buraya basınca arkadaşlar şey var. İşte troll kapıyı açıyor. Sonra nani yiyoruz. G G oluyor yani, ölüyoruz. Pıy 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 pıy. Arkadaşlar şimdi diğer iteme geçeceğiz. Bu item item diyorum ben ama normalde silah gibi bir şey. Arkadaşlar burada dans edebilirsiniz. Bir şey yok.
Arkadaşlar burada bunlar ee, neredeydi ya? Arkadaşlar bunlardan böyle alıyorsunuz. Ben tarif edeyim. Bunlardan alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bunları içince ölüyorsunuz. Patlıyorsunuz yani. Ama ben alamıyorum. O gal- galiba şehirde de yani. Şehire de gideceğiz sonra. Burada saçlar var. Ya sakın ölme ya. Arkadaşlar <laughs> bir dakika, ben bir yere çıkmaya çalışıyorum. Hmm. Ya ne yapıyorum ben şu an? Ne oy nasıl çıktı? <gasps> Hile. Aa. Neyse arkadaşlar, şimdi en güzel şeyi göstereceğim. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bu bunlar can dolduruyor diye diye, diye büyük ihtimalle e, bazıları bu, bu ölü burgerle e, sodayı şey zannediyor, canınızı dolduruyor diye biliyordur. Ama arkadaşlar canınızı doldurmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Yom yom yom. Şimdi arkadaş, arkadaşlar diğer iteme geçeceğiz. Birçok item bur burada var. Böyle medkit var. Böyle bir şey var. İmzala beş ölü ölü. Sonra da burada da mezarlık var. Mezarlıkta da e, böyle bir şey var işte. Arka, arkadaşlar burada da şey var, limonata. Bu limonatayı içince arkadaşlar şey oluyor, ölüyorsunuz. Ölüyorsunuz. Birden canınız gitmeye başlıyor. Bayağı tehlikeli bir şey. Ben gene de böyle geziyorum arkadaşlar. Oyuna ilk başladığımda ilk bunu içmiştim. Sonra ölmüştüm. Ne oluyor be? Hı. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar birçoğunuz burayı merak ediyordur. Acaba orada ne var? Arkadaşlar orayı ikinci bölümde tarif edeceğim. İkinci bölüm arkadaşlar. İkinci bölüm çünkü yani neden olmasın? İkinci bölüm. Bura, burayı arkadaşlar ben de ilk defa keşfediyorum. İşte böyle.
Pıl pıl. Arkadaşlar admin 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 ol ol ah. Arkadaşlar burada tuvalet yapılıyor. Tuvalet yapılıyor. Tuvalet yapılıyor. Buy buy. Arkadaşlar şu ana kadar hiç kimse burayı izlemedi. Ben şehire gelmişim, ne ara ya? Ne ara, ne ara geldim şehir? Neyse arkadaşlar burada. Arkadaşlar bakın bura bayağı iyi. Böyle renk şey tişörtler var. Renkli. Böyle istediğiniz şeyleri alabiliyorsunuz. Acaba ben de mi alsam ya? Buradaki zeminler o kadar önemli değil. Lütfen buraya bakmadan rahatsız olma. Bakacağım. Ay, çok da midem bulanıyor ya. Neyse ben hala video çekeceğim. Ah. Arkadaşlar burada bir yazı var. Bu yazıda diyor ki bu yemeği ok okuyorsan ya, aldık mı bakayım? Yok. Arkadaşlar orada ne diyor biliyor musunuz? Yani biliyor musunuz? O şey işte orada bir tane yemek var diye bizi kandırıyor arkadaşlar. Oysa ki ben orada hiçbir yemek koymadım. Yani koymadım derken görmedim. Yani yalan atıyor. Ya burayı çok merak ettim. Burada dünyanın en iyi şeyi arkadaşlar. Buraya atlayan yani dünyanın en iyi ne yapıyorum ya ben? Buraya atlayan arkadaşlar uçuyor bildiğiniz. Fly. Fly'lıyor. Fly'lıyor. Yemin ederim uçuyor arkadaşlar. Burada atletler var. Sonra burada atlayacağım da ölüyoruz galiba. Ama ben buradan gene de atlayacağım. Takipçilerim için. Evet birazcık canım gitti. Arkadaşlar buradaki adam hiçbir şey yapmıyor. Böyle bir şey okuyor. Ben yani arkadaşlar bildiklerimi söylüyorum. Bilim, bilmediklerim varsa arkadaşlar çok özür, özür dilerim. Arkadaşlar buraya e, kesin herkes atlıyordur ama ee, buraya atlayan ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Orada şey yangın var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Alevler var.
Ya çok midem bulanıyor. İşte fasulye dük dükkanı. Bu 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 bu. Fasulye dükkanı dükkanı var. Dükkanı var arkadaşlar. Hmm. Oh my god. Galiba arkadaşımızın sorunları varmış. Benim de sorunlarım vardı ama iyileştim. Arkadaşlar bakın burada diyor ki lütfen bir tren geldiğinde veya bir şey olduğunda geçmeyin diyor. Arkadaşlar burayı ben de merak ediyorum ama böyle de bakılmıyor. O yüzden o yüzden hihi. Arkadaşlar bir çekiliş yapacağım. Çekilişi arkadaşlar. Çekilişte beş yüz Robux ve beş yüz Robux ve bu oyunda Game Pass alma çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Çekilişe katılmak için e, benim şey e, şey Edgar yazın arkadaşlar yorumlara. Bakalım kimin <laughs> kazanacak çekilişi. Arkadaşlar bu arada bu bundan otuz tane var. Yani otuz kişiye de verilecek. Almayanlar üzülmesin arkadaşlar. Açlıktan ölüyor mu? Euzubillahimineşşeytanirracim. Koş koş koş. Kola al, kola al. Arkadaşlar açlıktan ölüyorum. Soda, soda, soda. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ya sana ya öldüm ya. Hadi be. Arkadaşlar oyunda böyle bir sıkıntı var. Ben buna da yani sinirleniyorum. Ya öf ya. Arkadaşlar bu arada çekilişten biraz bahsedeyim. Ay midem bulanıyor.